Arkadaşlar merhaba. Uzun bir zaman sonra tekrar bir fırsat buldum ve kanalıma video yüklemek için bir çekim yaptım sizlere. Şu an Edremit Zeytin Bahçesi'ndeyiz. Buraya damlama sulama sistemi çektik arkadaşlar. Tarla yaklaşık 11 dönüm, 11 dekar. Ve biz burayı orta hattan, gördüğünüz gibi ileriden orta hattan ikiye bölerek hem bu tarafı hem o tarafı sulayacak şekilde homojen bir sulama sağlaması için ikiye böldük. Ve gübre uygulaması yaptık arkadaşlar. Şu an verdiğimiz gübre sıvı azot. Sıvı azotun içerisinde peki neler var? Önemli olan burada nitrat. Yani bitkiler en çok, en çabuk, en kolay nitratı hemen kullanabiliyorlar. Bunun için biz de nitrat olan formlarını tercih ettik sıvı azotların. Tabii daha sonrasında şu zamanın vazgeçilmesi olmazsa olmaz potasyum nitrat ekledik gübremizin içerisine ve tabii ki hümik asit ekledik. Görüyorsunuz, bakın en son hümik asiti verdik. Renk değişimlerini şuradan daha bariz görebilirsiniz belki. Renk değişimini en son hümik asitle tamamladık. Üzerine de saf su verip, temiz su verip gübrelemeyi sona erdirdik. Peki bu gübrelerin amacı neydi şimdi? Bu gübrelerin amacı arkadaşlar, biliyorsunuz ki azot şişirir, potasyum doldurur. Bu kısa mantıkla hareket edecek olursak şu an bizim ağaçlarımız çok, üzerinde çok meyve var. Fakat sürgün olarak az bir sürgüne sahipler. Bu sürgünü tamamlamasını istiyoruz bizim ağaçlarımızın. Yani bazı uygulamalar diyor ki ya işte Ağustos ayında azot verilmez ama benim bölgem için, şahsen benim uygulamam için bu bir istisna. Çünkü bizim burada abi Ağustos'un 25'ine kadar burada doğru dürüst sıcaklar olmuyor. Yani herhangi bir azot uygulamasının zararını görmüyoruz. Onun için ben de üre uygulaması ve nitrat uygulamasını, yani sıvı azot uygulamasını bu şekilde damlama sulama ile veriyorum. Şu an dediğim gibi bir de potasyum nitrat da uyguladık. En son hümik fulvik asitle uygulamayı burada tamamladık. Hümik fulvik asitin özellikle leonardit kaynaklı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü leonardit kaynaklı hümik asitler gerçek hümik fulvik asitler. Şahsen ben onları tercih ediyorum. Dediğim gibi ağaçlarda burada sürgün olayı biraz az. Yani üzerindeki meyve tutumu çok yoğun. Görüyorsunuz her ağaçta. Yani üzerindeki meyve tutumu çok yoğun. Ama sürgün olayı bizim istediğimiz gibi değil. Yani bu sürgünü şimdi yapmalı ki bu zeytin ağacı. Seneye biz bunun meyvesini de toplayabilelim. Buradaki amaç bu. Gördüğünüz gibi iyice artık şeffaf su gelmeye başladı. Temiz su gelmeye başladı.
Yani uygulamamız başarılı. Evet. Tarlayı ikiye böldük demiştim. Bu orta noktasına geldik. Tarlanın geri kalan kısmı orası. Bu şekilde ikiye böldük yani tarlayı bu şekilde ikiye bölerek homojen bir sulama sağladık. Ben burada bu şekilde çıkış tercih ettim. Aynı anda ikisini de sulaması için. Tercih ettiğim memeler saatte 70 litre akıtan debi ayarlı memeler. Bu debi ayarlı memeleri seviyorum çünkü kene memeden daha bence güzel su akıtıyor ve suyun basıncı bizim burada çok yüksek. Yani kene meme burada biraz daha patlatma riski, boruları biraz daha fazla ve çok uzun süreler sulamak istiyor. Bizim şu anda sulamamızın yaklaşık 15. filan saati. 15 saatte bayağı bir toprak doymuş vaziyete geldi artık. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde bir uygulamamız var. Yani ağaçlarımız kendini inşallah ilerleyen zamanlarda bu su ve gübre sonrasında daha da iyi toparlayacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. En kısa zamanda tekrar yeni videolarda buluşuruz. Esen kalın.